Beşiktaş'ta işte dönelim gene. Galatasaray'ı da bir söyleyeyim. Galatasaray işte çok önemli oyuncular getirdi kendi takımında.
Evet, bu sene.
Özellikle bu Icardi ligin bence şu anda en iyi oyuncu.
Evet.
Mertens de iyi oyuncu.
Hı hı.
Matta da geldi, kariyeri büyük bir şey. Zaten tecrübeli kaleci var. Yani Galatasaray'ı görüyorum ben favori olarak ligde şu anda mesela.
Üstte olarak.
Onlar Okan Hoca eğer oturtturabilirse bazı yerlerde eksikler var işte defansif yönünde benim açımdan.
Hı hı.
Galatasaray fark eder burada. Trabzon düştü.
Evet.
Yani o şampiyonluğu getirdiği takım artık aynı takım değil.
Evet, değişti.
Eksikler de var. Ondan sonra bir Adana Demirspor şey olmuş.
Hı hı.
Sürpriz olmuş. İyi bir sürpriz. Bir katkı vermiş lige.
Evet, üçüncü olarak şu an.
Konyaspor mesela aynı benzer. Ama genel olarak bence ileride Fenerbahçe Galatasaray arasında bir çekişme olacak.
Çekişme.
Ondan sonra Beşiktaş ne kadar geri dönebilir o da şey oluyor.
Kendini göstermeli.
İkinci devrede belki bir takım için bir katkı olabilir. Belki değişik durumlar olacak. Yani ben sevinirim o zaman. Söylediğim gibi hocalık
Hı hı.
seçimlerde Beşiktaş'ta problem var. Bir de bir problem, genel bir problem, yani Türkiye'nin kulüplerde bir genel olarak bir problem var.
Evet.
Onu bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Görev tanımında bazı şeyler net değil.
Sıkıntılar var. Hı hı.
Mesela sportif direktörlük çok önemli bir pozisyon.
Evet.
Türkiye'de hiç, hiç önemsemiyor.
Maalesef.
Yani futbolu anlayacak bir görevli olacak orada. Eski futbolculardan olabilir.
Hı hı.
Hocanın üzerinde olacak birisi. Yani otoriterli olacak. Çünkü bir süre hata nereden kaynaklıyor? Bir hocayı getiriyoruz.
Evet.
Hoca bir takımda işte şunu istiyorum, bunu istiyorum istekler var.
Hı hı.
Yöneticiler bazen pozitif şekilde cevap veriyor.
Olumlu dönüşler.
Yani getiriyor oyuncuları, bazen getirmiyor. Hoca da 2 ay sonra gidiyor.
Hı hı.
O getirilen oyuncu yeni hocaya uygun değil. Demek ki planlama sıfır olmuş.
Evet. Sıfırdan yeniden başlıyor.
Yeniden sonra işte medyada bir süre yorumlar var falan.
Hı hı.
Yani biz yaparız, bir şey yaparız, döneriz, değiştiririz falan. O hepsi hikaye.
Evet.
Yani insanların gönlü doldurmak için insan bir şey uğraşsın diye. Aslında orada gerçek bir problem var. Sistematik şekilde sezon planlanmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sportif direktörlük görevi önemsemiyor.
Evet.
Sportif direktör aslında kendi asistantlarla aslında bir takımın ruhu belirtmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani taktiksel olarak şey olarak ona göre de hocayı getirmesi gerekiyor.
Evet.
Ona göre de transfer yapılacak. Mesela çok sıkıntılı bir şey oldu. Beşiktaş şampiyon oldu. Sergen Hoca hala imzalanmamış ama transferler yapılıyor.
Hı hı. A!
Neye göre?
Evet.
Kimin göre falan yapılıyor bu transferler? Soru işaret.
Hı hı.
Sen getiriyorsun oyuncuları, hoca kabul edilecek mi? Kabul etmiyor, bilmiyoruz çünkü hoca hala imzalatmıyor, imza etmiyor.
Etmiyor. Belli değil. Hı hı.
Şimdi ne oluyor? O yüzden bu sportif direktörlük çok önemli.
Evet. Ben aslında organize eden.
Hocanın tabii rolü önemli ama illa en önemli değil.
Hı hı. Evet. Onu da organize eden birisi var.
O ne yansıtıyor? Hocaya bağlı, her şey kulübe bağlı değil.
Hı hı.
Aslında kulübe bağlı olmalı bir sürü şeyler.
Evet.
Özellikle bir mesela şu anda Real Madrid'in oynadığı oyunu belli. Bir hoca gelecek, ben defansif yönelik bir strateji kuracağım buraya falan yapmaz ki.
Evet.
İlla saldıracaksın. Mecbur. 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 Çünkü biz bizim seyircilere şey vermemiz lazım, zevk vermemiz lazım.
Bunu göstermemiz lazım.
Tabii ki başarı da getirmemiz lazım falan. O şekilde. O yüzden mesela orada güzel planlama oluyor. Çok ilginç. Scouting demek iyi çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü her zaman en iyi, en yetenekli oyuncular topluyorlar orada.
Evet.
Barcelona'da benzer bir olay.
Aynı.
Ondan sonra İngiltere'de son dönemlerde işte Manchester City şey götürüyor işi sağlam şekilde.
Hı hı.
Chelsea var her zaman, Manchester United biraz krizde ama kendi zamanı da vardı.
Toparlanıyor.
Dönemde bayağı şey yaptı. Yani Almanya'da Bayern München herkes için her zaman, her dönemden örnek bir takım olması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle bu görev tanımının
Tanımlarında. Oturtulması olarak mı?
evet, oturtulması olarak. Çünkü orada gerçekten bu konuda kusursuz çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani orada çok önemli bir şey var.
Sistematik gittiğinde her şey oturuyor.
Her şey sistematik oluyor. Kulüp en önemli birinci şey derecede duruyor.
Hı hı.
O oluyor. Hoca da önemli ama kendi yerini bilecek, yani haddini bilecek ya, diyorlar ya Türkiye'de haddini bil diye falan.
Şeylerle. Ha, evet.
Hoca aslında belki bu çok önemli bir kelime. Hoca bir takıma geldiği zaman haddini bilecek.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Yani onu da ona gösterecek üst yerleşen görevliler verecek ona.
Birisi lazım. Hı hı. Evet.
Tamam mı? Şenol Hoca geldi diyelim Beşiktaş'a. Eğer hepsi ona verilirse, bütün krallar o verilecekse o sıkıntılı.
Hı hı.
O zaman gene bu bir şey yapmaz. Mesela başka bir sıkıntı var. Türkiye'de kulüplerin başkanlar çok empoze kendini ediyorlar.
Hı hı.
Ön plana çıkıyorlar.
Evet.
Çıkmaması gerekiyor. Bunlar kim beceriyorsa bu tip şeyleri belki kulüp içinde sağlam olayı, sağlam sistemi getirecek.
Hı hı.
O sağlam sistem aslında ileride finans olarak düzeltme getirecek.
Geri dönüş. Evet.
Finans olarak sağlam duruyorsan sen de planlama yapabilirsin zamanında.
Hı hı. A!
Zamanında da derken sezon başlıyor, senin hala transferin yok.
Evet.
Bekliyorsun bir ay, mesela bir ay sonra yani hiç kimse istemediği oyuncuları sen alıyorsan zaten hiçbir şey yapmadın demek.
Orada bir sıkıntı var ya.
Demek ki orada bir sürü ayrıntılı şeyler var. Yani illa böyle her şey kötü anlatmayalım, olduğunu anlatmayalım ama yani böyle puf noktalar var.
Evet.
Dikkat etmesi gerekiyor bunlara. Öyle diyelim.
Anladım. O zaman şöyle bir soru sorayım ben. Futbol dışında edebiyatla uğraşıyorsunuz. Şiir kitaplarınız var. Özellikle Kızılderililere ilginiz var. Tasavvufla ilgileniyorsunuz. Motor tutkunuz vardı.
Ya o ilgi motorla ilgili şey, motor ilgimi vardı.
Filmler yap.
Şimdi yok çünkü bacağından dolayı ya sıkıntılardan dolayı kullanamıyorum.
Evet.
Durum bu. <laughs> Arabada kullanamıyordum bayağı şey dönem. Bir iki sene civarında öyle diyebilirim. Neyse. Yani ilgim tabii ki şey başka alanlarda da var.
Evet. Çok yönlü bir kişiliğiniz var.
Ama aslında ona ana bir bilgisi var. Hayat nedir? Biz kimiz?
Hı hı.
Hayatın mantığı nedir? Yani neden yaşıyoruz gibi bir şey. Sorular sorduğun zaman kendine araştırma başlıyorsun. Neyse.
Evet.
Ben de açıkçası Kur'an-ı Kerim'e kadar geldim de zaten daha önce işte bir süre şey okuyorduk.
Hı hı.
Bayağı dünya dinlerle ilgileniyordum ben. Oradan buradan topluyorduk bilgileri, mitoloji falan her türlü. En sonunda Kur'an-ı Kerim'e geldik. Yani <laughs> Müslüman olduk. Yani Müslüman olduk. Gerçek anlamında yani ibadet falan başladık.
Hı hı.
Yani Müslüman olarak da doğuştan şey var. Ama <laughs> uygulanamıyorduk ki şey gereken şeyler.
Bilgi olarak.
Neyse sonra işte o açıdan bir bakıyoruz. Mesela Kızılderili şey bahsediyorsunuz.
Evet.
Çok Özellikle çocukluğumdan beri bunları şey işte övüyorduk böyle bir görüntüsü.
Hı hı.
Böyle işte tüyler falan, atlara biniyorlar.
Evet.
Affedersin şey çıplak şey böyle güçlü, becerikli bir atçılar olmuşlar falan neyse.
Hı hı.
Ok kullanıyorlar neyse. Ya dedim bunlar çok ilginç yani ilgim çekti. Ben de bak hala uzun saçta şey saçım var aslında ondan dolayı.
Evet.
Ondan sonra bakıyorduk bakıyorduk çok ilgim çekti, beğendim, bir sürü şeyler beğendim. Ama sonra biraz daha derin girdiğim zaman artık orada bir sürü inanç açısından yanlışlıklar vardı.
Ha.
Ondan sonra illa tamam doğayı sevdiler falan ama ilginç bir şey var. Beyaz adam geldi bunlara şey ya yok etmedi ama öyle bayağı şey yaptı.
Hı hı. Sıkıntılar oldu.
Sürüklendi mi diyor öyle mi diyorlar? Yok. Yani şey yaptılar yani onların nüfusu azaldılar falan falan.
Sürüldüler yerlerinden. Hı hı.
Kültürü de böyle bir minimize ettiler.
Soykırımlar.
Durum oluyor, üzülüyoruz böyle uzaktan bakıyoruz.
Hı hı.
Sonra biraz devam şey yaptık araştırmaları. Aslında mesela Orta Amerika var ya işte bu Meksika bölgeler falan Aztekler vardı.
Evet. Hı hı.
Azteklerin aslında Türklere dayanıyor. Dayandığını şey ortaya çıkıyor çünkü kelimelerde de mesela onların aziz bir yer var.
Hı hı.
Aziz yerin şey karakol ismi.
Aa.
Ne o ne yansıtıyor? Şimdi onların inançlara göre karakol aslında nedir? Kara yılan. Kol var ya böyle bir kol börek var ya böyle bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bir yer var orada bir güneş vurduğu zaman orada bir nokta var.
Evet.
Noktadan çıkıyor böyle bir gölge. Şey olarak böyle gözüküyor.
Sarmal gibi mi?
Evet öyle gözüküyor yılan gibi şey. Onlar için zaten yılan eski kültürlerde çok önemli şey. Aslında tanrı olarak şey.
Hı hı.
Tanrının simgesi olarak şey önem taşıyordu falan gösteriliyor bu falan.
Gösteriliyor mu?
Bunlar da belki şey yanaştığı için mesela bu tüylerin mesela Kızılderililerde işte güneş aslında şey yansıtıyor.
Hı hı.
Reis aslında onların güneşi, ışık, lider gibi bir şey.
Aynen.
Yani o tip şeylerden bana sonra şey ters geldi inanç olarak.
Hı hı.
Gene de ilginç buluyorum oluyor ama illa böyle biraz şey mesafe koydum hafif. Yani bu konuda.
Tutkunuzdan birazcık daha şeysiniz.
Şimdi olay nedir? Sonra da bir şey öğrendim. İşte aslında Bir tufandan sonra bir noktadan her şey başladıysa şey insanlık olarak demek ki bunlar genetik olarak birbirine bağlı kültürler benziyor birbirine. Mesela Sibirya'ya gittiğinizde hala orada böyle uzun saçlı buradan bantlar şey baş etrafında şey var.
Şapka.
Kadınlarda erkeklerde de yani Kuzey Amerika'nın Kızılderili'yle benzeyen bir böyle geleneksel bir kıyafet var. Anladın mı? Çadırlarda da benzer falan.
Anladım.
Demek ki bunlar birbirine benziyor. Bunlar da işte şamanizm falan dayanıyorlar.
Hı hı.
Yani Kızılderililer de şamanizme yakın. Ondan sonra şamanizm içinde böyle bir sistem var. Öğrenci sistemi, şey sistemi.
Hı.
O da benziyor şey tarikatlarda da bunu işte şeyh, murid bilmem ne falan o şekilde sistemler benziyor.
Aynen. Hı hı.
Ne kadar doğru o ayrı konu. Yani farklı farklı açılardan bakarsan güzel şeyler var, ters şeyler var. Önemli değil o. Ama bununla ilgilenmek benim için zevk verici bir şey.
Hı hı.
Çünkü farklı farklı şeyler öğreniyoruz. Tabii buna da sonra şey araştırdıktan sonra işte yazdım şiirler içinde ona şey o konuları kullanıyorum, yer veriyorum falan.
Evet. Yer verdiniz.
Yani o şekilde profesyonellik açıdan şey aktif olmadığım müddetçe bununla ilgileniyorum.
Hı hı.
O da bana zevk veriyor. Mesela